Yol yapım, bakım ve onarım çalışmaları devam ediyor. Bugün de Antalya Büyükşehir Belediyesi Akseki'nin Sinan Hoca Mahallesi'nde bulunan grup yolunun genişletilmesi ve sathi kaplamasını yapıyor.
Bugün Akseki'deyiz. Sinan Hoca yolundayız. Burası on beş kilometredir bu yolumuz. Uzun süredir buradaki halkımız bu yolun yapılması için talepte bulunuyor. Özellikle bu yolumuz da çok bozulmuştu. Şu anda tamamıyla yeniden yolumuzu yapıyoruz. Bu bölgedeki yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Yollarımız tabii hep hendekti, çukur çukurdu. E, tabii arabaların önleri bozuluyordu. Şu anda Allah'a şükür çok güzel oldu. Teşekkür ederiz Muhittin Böcek Başkanımıza.
Önce yol yamalıydı yani şimdi. Yani yolda gerçekten hayat yoktu. Burası güzel oldu. Baldır küldür arabanın ön düzenlerini koymadı. Şimdi yağ gibi yani. Gerçekten. Hadi Allah'a emanet olun. Tamam.
Antalya için çalışıyoruz.